Merhaba. Bugün 2 Aralık 2015 Baykuş Trecanası başladı. Diğer tüm trekanaların başlangıcında olduğu gibi ilk gündeyiz. Galaktik olarak bir tonundayız. Aynı trekananın aynı burç günündeyiz. Baykuş bir baykuş. Baykuş tüm evrende ve tüm kadim bilgilerde bilgeliği simgeler. Ortak nokta bilgelik olmuştur her zaman. Ben de bugün bilgelik üzerine biraz değineceğim. Buradaki bilgelik hem kendi gücümüzden, hem kendi fıtratımızdan, hem ana babamızdan aldığımız genlerden, hem de atalarımızdan aldığımız DNA'mızdan, kodlarımızdan, mirasımızdan gelen bilgelik. Aslında içimizde bir hazine gibi durup, çok mecbur kaldığımızda kullanmak için başvurduğumuz, bazen onun varlığından bile haberdar olmadığımız bir bilgelik. Hatta sadece kendi bağımız olan atalarımızdan değil, dünya üzerindeki tüm insanların, tüm gelmiş geçmiş var olmuş insan enerjilerinin atalarından gelen bilgelik. Bu 13 günlük süreçte bunu anlamaya çalışalım. Bugünden başlayıp 14 Aralık'a kadar devam edecek olan süreçte bu bilgeliği, bu arkadan bize bir kordonla bağlıymış gibi imgeleyebileceğimiz dolu hazineyi hissetmeye çalışalım. Kendimize yeni bir yol haritası çizelim. Yeni takvimler oluşturalım, yeni planlar yapalım. Ve bu planlarda atalarımızdan gelen güçlü kaslarımız, donanımlı bilgilerimiz, denenmişliklerimiz, tecrübelerimizin tadı olsun. Ne kadar da küçük olsa burada algıladığımız parça, bunu önemseyelim. Çünkü parçanın küçüklüğü ya da büyüklüğü önemli değildir bütün içerisindeki görevini anlamamız için. Sadece doğru yerde ve doğru zamanda olması gereken yerde olmasıdır önemli olan. Bir saat mekanizmasını düşünün. İçindeki her parçanın ayrı bir önemi vardır. Mekanizmanın tek bir parçasını bütünden ayıramayız. Ama onsuz da bütünü hayal edemeyiz. O halde siz de yönünüzü belirleyin. Hatta önce dört yönünüzü belirleyin. Sonra ara yönlerinizi belirleyin. Sonra da bu yönlere birer yönergeyle komut verin. Kendi komutunuzu kendi içinizden gelen güçle, atalarınızdan gelen güçle kodlayın. Sonra da basın düğmesine, çark çalışsın. O gücü içinizde hissedin, damarlarınızdaki kanda hissedin. Tüm dünyanın varoluş bilgisiyle beraber özdeşleştirin.
Bir yaratım enerjisinin mevcut olduğu bugün ve 13 tamamlama enerjisinin mevcut olacağı 14 Aralık arasında hepinize yeni takviminizi, yeni hayatınızı bilgelik ve atalarınızdan gelen mirasla donatmanız için uygun enerjiler sunacak. Bu enerjileri kullanalım. Bütün olduğumuz parçanın küçük ya da büyük fark etmez, ona ait olan bir enerjisi olduğunu kabul edelim. Yönümüzü, yönergemizi belirleyip kendi kodumuzu, kendi yazılımımızı kendimiz yazalım. Yeni Terekana hepimize hayırlı olsun, güzel geçsin, bilgelik bize makbul olsun. Görüşmek üzere.